Koç'tan yayıncı kuruluşa boykot tepkisi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Erzurumspor maçının ardından açıklamalarda bulundu. Ben şu ana kadar hep onların yanında oldum, aynı gemideyiz. Onlar da para kazanacak, kazansın dedim. Bu çözülmeyecekse Fenerbahçe'nin ne olduğunu görürler, gösteririz, hodri meydan ifadelerini kullandı. Sonu konuşan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç adeta esti gürledi. İşte o sözler. Sezon başından beri yayıncı kuruluş ile görüş ayrılıkları oldu. Bizimle hiç alakası olmayan bir maçtaki tezahürat ile ortaya çıkan bir durum var. Biz onunla ilgili açıklama yaptık. Yayıncı kuruluş da açıklama yaptı, özür dilediler ama biz bunu samimi bulmuyoruz. Tek kelimeyle son derece ciddiyetsiz bir açıklama olduğunu düşünüyoruz. Sezon başından beri muhtelif konularda muhtelif sıkıntılar yaşıyoruz. Konuyu konuşup rahatsızlıklarımızı dile getirdik. Bu sorunların mümkün olduğunca çözülmesini dile getirdik. Ali Koç, muhatap olduğumuz bir kurumla ne şekilde çalışacağı bizim haddimize değil. Bunlar beni ilgilendiren şeyler değildir. Kimseye bu saygısızlığı yapmam. Bugün yayıncı kuruluşun sahiplerinin sorumlu olduğunu düşünmüyorum. Ama onların bu sorundan haberdar olduğunu biliyoruz. Onlar da artık ciddi bir problem olduğunun farkındalar dedi. Ali Koç şöyle devam etti. Ama biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yayıncı kuruluşlar ile ilişkilerimizin çok sıkıntılı bir şekilde olacağını size söyleyebilirim. Taraftarımızın bunlara hiç önlem alınmadığı için bize de tepkililer. Buradan sesleniyorum. Ya düzelteceksiniz ya da ilişkilerimizi ona göre düzenleyeceğiz. Bundan sonra ona göre tedbirlerimizi ve önlemlerimizi alacağız. Biz size imkanı verdik ama bundan sonrasına siz karar vereceksiniz. Siz demek ki Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bilmiyorsunuz. Taraftarımıza da sesleniyorum. Dekoder iptal kampanyası veya boykot yaptırmayacağız. Fakat bizden sinyal bekleyin. Yaparsak bu Türk futbol tarihinin en büyük kampanyası olacak dedi.